Değerli kardeşlerim, 82. ayetle bugün sohbetimize devam edelim. Kelimeler aynen şöyle. Her zaman söylediğimiz gibi kelimelerin üzerinden hızlı tren gibi geçmeyelim. Kelime kelime. Bak izahını şöyle, ben kendime böyle yapıyorum. Sizler de öyle yaparsanız iyi olur. Demek ki tehdit manasıdır. Birçok yerde tehdit manasıdır. Ki, demek ki, yani demek ki biliyoruz, hepimiz biliyoruz yani. Bunca olandan, bunca olaydan, düşünemeyen insandan, karakter yapısından ya da işte burada vurgulanacak olan kelime devamında demek ki'nin manasını bildirecek. Demek ki bunun arkasından, yani bunun arkasından denilen nedir? Arkasından işte yukarıda anlatmıştı. Yani zalimlerin dahi iman edenlerin imanına şahit olunması manası. Bir de peygamberin söz alınması, ahit alınması. Allah ben de şahidim diyor. Sizinle birlikte ben de şahidim diyor. Demek ki Allah her şeyi görüp gözettiğine göre Allah'ın şahitliğinden daha üstün bir şahitlik olmaz. Bunun arkasından, yani bu şahitliklerin arkasından her kim dönerse, <laughs> her kim dönerse, döndek olursa, yani iki yüzlü olursa, artık onlar, o döndekler, iki yüzlü olanlar, enaniyetine kapılanlar, fırıldak olanlar, çıkarlarının uğruna kelimeleri satanlar ya da deccal asker olanlar, şeytanın peşinden, bencilliğinin, gururunun, kibirinin peşinden gidenler dönerse artık onlar diyor. Onlar dediğinin kelimesi dolu dolu. Münafıklar, müşrikler, çok çok. Hep dinden çıkmış günahkarlardır. Demek ki dinin içine Allah sen dinin içerisindesin derse biz dinin içerisinde olmuş oluyoruz. Nasıl? Onun anlattığı, onun vurguladığı, onun örnekleri verdiği konuların artı eksi manadan, eksilerden kaçar artıya geçersek dine girmiş oluyoruz. Yani iman etmiş oluyoruz. Yani birçok Müslüman, Müslüman olduğunu zanneder, dinden çıkmışlardır. Kimler? İki yüzlüler. İki yüzlüler kimler? Deccal asker olanlar. Olay bu. Niye? Sebep ne? Neden sebep? Yerini sevmiştir. Makamını, postunu, kürsüsünü. Ben alim kelimesini, insanların verdiği değer alim kelimesidir. Alim ya elinde işte elini bağlayacak, karşısında huzurda duracak, alkışlayacak ya da gönlünden ne alim be falan filan.
İlmin ne olduğunu bilmeden dinden çıkmış olacak. Ama insanların gözünde alim gibi görünecek. Ya da işte ne bileyim tarikat şeyhi gibi görünecek. Ama aslında bir şey olmayacak. Nasıl? Arkasından her kim dönerse neye istinaden? Adam ben peygamberim diye gelmiş. Bu 14 asırdan bahsetmiyor. Bütün peygamberlerden söz alınmış. Allah ben de şahidim diyor. Ben peygamberim diyor ayetin içinde. Dünkü sohbetimizde dedik ya peygamber, peygamber adını ne koyalım? Adını işte müceddit, müçtehit falan koyalım. Evet, böyle yakıştıranların bir maksadı varmış. Yani münafıkmış. Yani münafıkmış, öyle uymazsak iyi olur. Yani başımızda bir peygamber olması bizim için iyi değil. Niye? Fakirlere bak der, malın zekatını ver der, samimi ol der, dine gayen olsun, Kur'an'ı anla der, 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 der. Bu işine gelmez. Niye? Kafasına göre geçmiş peygamberin hayatını kendi istediği boyutlarda yakıştırır. İşte buna ne diyor? İki yüzlülüktür bu. İki yüzlülüktür. Hep peygamberler birbirini tasdik ede gelmişlerdir. Ebu Cehiller nasıl kafir oldu? Ebu Leheb'ler filan. Halil İbrahim peygambere işte ondan önce onlara inanıyorlardı. Yalnız 14 asır önce peygamber geldim deyince sen bizim çöplükte oynayan çocuksun. Senden peygamber olur mu dediler. Bir bahane buldular. Sen burnu bile temizleyemezdin dediler. Ya da bizim emrimizde çalışıyordun. Sefalet, açlıktan işin bitiyordu. Kapıda sana bir lokma ekmek veriyor vesaire. Yani uydurdukları şey çok. İşte onun için inanamazlar. Bugünkü insanlar ne? Deccal'a asker olmalarının maksadı, gayesi ne? Bu gibi konulardır. Postumuzu mu kaybeden? Bir bahane bulacak. Adına ne diyelim? Müçtehit diyelim, müceddit diyelim. İşte ya bu gibi bir şeyler diyelim. Çünkü mecbur değil. Mecbur olursak bu adam bizim malımızı, mülkümüzü hayra dağıt der. Zekatı doğru ver der. Namazdaki gayen sağlam olsun der. Ya da putlara tapmayın, nefsinize tapmayın. Nefsinizin 19'una tapmayın. Ya da birilerinin alkışı sizi aldatmasın. Allah'ın huzurunda kendinizi yok sayın, kendinizi alim saymayın. İlim anlatırken, Allah'ı anlatırken kendi özü ön plana almayın gibi çok. Heveslere kapılmayın der. Deyince buna da gücü yetmeyeceği için şu gelen peygamberin adını başka isim koyak. Ne koyak?
Müceddit koyak, uymak mecburiyetinde değiliz. Müçtehit koyak, evliya koyak, şeyh koyak vesaire bir şeyler koyak yani. İşte mesele budur. Bunlara ne diyor Allah? Demek ki bunun arkasından o insanı tanıdıktan sonra, bilmiyoruz nerede kim, haberimiz yok tabi. Demek ki tanımışlar. Bundan sonra siz de şahit olun diyor. Ben de şahidim diyor. Tanıdığınıza şahidim. Ama bu az önceki anlattığımız şeylerden ayrılamıyorsan iki yüzlü olmuşsun demektir. Dönerse, her kim dönerse tanıdıktan sonra. Peki nasıl döner? Karşıdan karşıya el sallar. İşte bu döndekliktir. Sen anlat, biz dinleyelim uzaktan. Yanında olma işine gelmez. Niye? Ya aklında 40 türlü dilkinin kuyruğu var. Dilkilerin kuyruğu insanın karnındadır. Birbirine değmez yani. Şeytani ferasetler devam eder. Ya biz bunu mu yani bunun dediğini mi yapacağız filan. Beğenmemiştir şeklini, şimalini vesaire yani çok bu gibi şeyler. Kim dönerse, ki dönenler çok olmuştur. Biz bilmiyoruz. Nasıl tanıdılar, kimi tanıdılar bilmiyoruz. Burada tanımışlar demek ki. Şahidim dediğine göre Allah. Tanıdığınıza şahidim diyor. Bir de çocuklarını tanır gibi tanırlar kelimesi var Kur'an'da. Nasıl olacak değerli kardeşlerim? Bunlara ne diyor? Çocuklarını tanır gibi tanırlar. Önderler, yöneticiler, önde olanlar, din yöneticileri, tarikat yöneticileri vesaire. Dönerse artık onlar hep dinden çıkmış günahkarlardır. Ama dinden çıkmış günahkarmış gece teheccüd kılıyor. Tesbih elinden bırakmıyor. Tenzih ederiz tanıyanları ya da tanımanın ne alemi var? Tanıma neleri getiriyor? Tanıdın öyle gereğini yapacaksın. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Biz bilmiyoruz nerede, kim bu anlatılan İsa, Musa. Ondan haberimiz yok. Dizinin dibinde olacaksın. Dizin postunu da terk edemiyor. Postunu kaybedecek şimdi dizinin dibinde olunca komutanıken asker konumuna gelecek. Yani kendisini terk etmiş olacak. Ki Allah'a ulaşabilsin. Ama kavuğunu sarığını nasıl terk etsin bu adam? Makamını, ilim kürsüsü var. Şimdi masası var. Masası, makam masası var. Ben çok şeyhlerin böyle yüksek yerler yapıp orada böyle kavuğuna sarığına oturduklarını görüyorum. Niye? Ben de cihat ediyorum diyor. Ama dinden çıktın diyor. Allah söylüyor. Dönerse diyor. Bura anlaşılmıştır. Yani iki yüzlü fırıldakçı insan önder de olsa bir şeye yaramaz. Fırıldakçıdır çünkü. Fırıldak yapmaya iki yüzlüğe alışmıştır. Doğruyu söylese de kendi uymaz ya da doğruyu nefsinde gizler. Olay bu.